Selamlar arkadaşlar. Ee, kolaydan zora beş tane soru seçtim. Trigonometride arkadaşlar alan bulmayla alakalı, kenarları trigonometrik olarak ifade etmekle alakalı. Şimdi birinci soruda yine kapalı bölgenin alanı sorulmuş. Daha doğrusu taralı bölgenin alanı sorulmuş. Ee, neler yapabiliriz? Tabii kendiniz farklı yolla da çözebilirsiniz ama ben gördüğüm yöntemle, yani gördüğüm kısımdan çözmeye çalışayım diyeyim. Şöyle yapacağız. Ee, birincisi bu bir birim çember arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Burası bir birim. Ee, şurası doksan biliyorsunuz merkezde teğet birleştiği zaman. Şimdi birincisi arkadaşlar burası bir birim. Öklitten de yapılabilir. Fakat e, ben başka bir yöntem göstereceğim. Birincisi ben burayı bulacağım arkadaşlar önce. Yani A B kenarını bulacağım. Bunu bulurken şuna ihtiyacım var. Ben O A'nın tamamı, tamamını bulacağım. biri çıkaracağım ve A B'yi bulmuş olacağım. Sonrasında arkadaşlar bu geniş açılı bir üçgen bakın. Yüksekliğini de buradan indireceğiz güzelce. Burada H diyeceğiz. H'ını bulacağız. Cevabı işaretleyeceğiz. Peki O A'yı nasıl bul-, O B'yi nasıl bulacağız? Bakın arkadaşlar burası da bir birim bu arada. Ee, O B C dik üçgeninde ben O B'yi arıyorum ve burayı biliyorum arkadaşlar. Şu biri sileyim ilk etapta kafanız karışmasın. Kos alfa yazarsak burada kos alfayı nedir bu? Bakın şu üçgende kos alfayı yazdığınız zaman bir bölü O B gelecektir. Dolayısıyla bunlara takla attırdığımızda O B kenarı bir bölü kos alfa gelecek. E burası da birdi arkadaşlar. Ben O B'den biri çıkarırsam bakın A B'yi buldum bile. Neden? O B'den yani şu adamdan biri çıkaracağım. Burası bir bölü kosinüs yani bir bölü C eksi bir diyelim. Sonra arkadaşlar bakın yüksekliğimiz lazım. Yüksekliğimiz sakın buradan dikindirmeye çalışmayın. Buradan olmaz. Bu geniş açılı bir üçgen. Dolayısıyla dikini buradan atacağız. Şunu sileyim. Şuraya T noktası diyelim. Bu bizim H'ımız olsun. Burayı da bir olarak biliyoruz. Bakın T O C üçgeninde ne yazalım? Karşı burada hipo yani sin'i yazalım arkadaşlar. Sin alfa H bölü bir gelecektir. Dolayısıyla bu H dediğimiz şeye bakın. Sin alfa geldi. Yani burası da S olmuş oldu. O zaman soru bitti arkadaşlar. Neden? Artık ben bu üçgenin alanını bir bölü C eksi bir tabanı yüksekliği sinüs bölü iki. Peki bu nedir dersiniz arkadaşlar? Şöyle yapabilirsiniz. Bakın e, burası parantez içi bir eksi C bölü C olur.
bölü iki. E, bu S'yi buraya dağıttığımız zaman arkadaşlar S eksi C S bölü C bölü iki. E, sonrasında arkadaşlar yukarıdaki ifadeyi, hatta şu iki bir bölü iki olarak gelsin buraya. Bu ikiyi de arkadaşlar C ile çarptığım zaman iki C olacaktır. Yani son durumda şöyle yazalım burayı. Bakın ben bu adamı sinüs bölü iki C eksi kosinüs çarpı sinüs bölü iki C olarak yazabilirim. Zaten sinüs bölü kosinüs tanjanttı. Burası tan alfa bölü iki. Eksi şu C'ler giderse sin alfa bölü iki, yani tanjant alfa eksi sin alfa bölü iki olarak bulabilirsiniz. Bu da Adana şıkkında var. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda da arkadaşlar bize B C verilmiş bir olarak. Sonrasında A C kenarı sorulmuş. Peki e, bize A C kenarı sorulmuş arkadaşlar. Burayı bulacağız. Bunun için de şuraya ihtiyacımız var. Çünkü iki mavi ve sarı üçgeni biliyorsunuz ortak kenarı burası. Burayı bulmamız istenmiş aslında. E, orayı da yani D C kenarını kullanmamız lazım. Peki bakın arkadaşlar şu D B C üçgeninde, yani mavi üçgende biz biri biliyoruz. Şurayı bulacağız. Bakın burası A açısının komşusudur. Yani kos alfa yazıldığında bakın D C bölü bir gelecektir. Yani burası bildiğiniz kos alfa geldi. Sonra e, burayı arıyoruz. Buraya mesela biz M diyelim. Bakın burada da aklımıza ne gelecek? M bu sarı üçgende. M A açısının komşusu arkadaşlar. Kos alfa da hiposu. Komşu bölü hipo. Yine arkadaşlar bakın A D C üçgeninde kos alfa, kos A'yı yazarsak. Şuna da A diyelim bu arada. Açımız alfa değil A. Bakın sarı üçgende kos A'yı yazarsak bu da M bölü kos A gelecektir. Buradan M dediğimiz şey arkadaşlar kos kare A gelecektir ki zaten benden A C'yi istiyordu. Yani A C'ye biz M dedik. Bu da bu şekilde bir soruydu. Yukarıdaki sorunun evrim geçirmiş hali aşağıda. on tane dik üçgen verilmiş arkadaşlar. Bakın dik üçgenler eş değil. Ee, bize bu e, aşağıdaki on numaralı üçgenin O M kenarının bir numaralı üçgende O A kenarına oranı sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz sorularda bunu biraz yakınlaştırayım. Şöyle. Ee, nereden başlayalım? Şöyle bir bilgi vereyim size. Eğer hipotenüs bir birimse Şuraya alfa diyelim. Arkadaşlar eğer hipotenüs bir birimse açının karşısı sin alfadır. Komşusu kos alfadır. Neden? Hemen bahsedelim arkadaşlar. Buraya x, buraya y diyeyim. Bakın sin alfayı yazın. Karşı bölü hipo. Kos alfayı yazın. Komşu bölü hipo. Dolayısıyla x dediğimiz şey sin alfa. Y dediğimiz şey kos alfa. Yani komşusuna hemen alfanın komşusuna kos alfa yazın. Karşısına sin alfa yazın. Bu bilgiler ışığında ben arkadaşlar şuraya bir demek istiyorum. Tabii ki k da diyebilirsiniz ama zaten oran sorulduğu için o k'lar gidecek. Buraya bir birim diyelim. Hatta şu maviyle gösterelim. Bakın arkadaşlar artık aşağıdaki üçgene geçebilmem için şu kenarı bulmam lazım. Dolayısıyla O A B üçgeninde hipotenüs bir birim, o zaman açımızın komşusu kos alfa olacaktır. iki numaralı üçgene bakalım arkadaşlar. iki numaralı üçgende de burayı bulmam lazım ki aşağıdaki üçgene geçeyim. E burada da iki numaralı üçgende, yani iki numaralı üçgende kosinüs alfayı yazarsak, bakın komşu bölü hipo, yani O C bölü kos alfa gelecektir. Buradan O C kos kare alfa gelecek. Bu sefer de aşağıdaki üçgeni arkadaşlar şu O D kenarını bulmak istersek yine bakın hiposu kos kare alfa, komşusunu arıyorum. Bu sefer de yine kos alfayı yazarsak O D bölü kos kare alfa olacak. Yani buradan O D ne gelecek arkadaşlar? Kos küp alfa. Artık örüntüyü yakaladık. Nasıl yakaladık? Ee, birinci üçgenin O B'si arkadaşlar kosinüs bir. Yani kos alfa. İkinci üçgenin O C'si kos kare. E burası kos üçüncü üçgen kos küp. Dördüncü üçgen kos üzeri dört. E, onuncu üçgende de arkadaşlar O M kenarı kosinüs, yani kos alfanın onuncu kuvveti de diyebiliriz açıkçası. E, o zaman bize O M bölü O A soruluyordu. E, bakın O M'yi ben kos alfanın onuncu kuvveti olarak buldum. O A'ya zaten bir demiştik. Cevabımız Adana seçeneğinde mevcut. Bu da böyle güzel bir soru. Geldik aşağıdaki soruya. Burada da arkadaşlar bize bir kare verilmiş. A F kenarı bir olarak verilmiş. Bu bir kare. Neler yapabiliriz? Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Karenin bir kenarı bulmak adına arkadaşlar şöyle. Hmm. Mesela benim X açımın burası komşusu, burası karşısı. Komşu bölü karşı aklıma kotanjant x geliyor hemen. Şuraya kotanjant x'i yazalım arkadaşlar.
Ne gelecektir? Komşu bölü karşıdan D A bölü bir. Yani D A bizzat kotanjant geldi. Kotanjant x. O zaman bizim karenin bir kenarı kotanjant x. Bakın bize mavi üçgenin alanının sarıya oranı sorulmuş. Zaten sarı üçgenin alanını biliyoruz biz. Cot x çarpı bir bölü iki. Peki gelin e, yukarıdaki üçgeni bulmaya çalışalım x cinsinden. Şimdi burası doksan derece. doksan y x. Bakın y ile x'in toplamı doksan. E burası da doksan derece. X buradaysa buraya y kalır. doksan y. Burada x açısını taşırız. Sonrasında bakın arkadaşlar. Benim şu y'nin bir önemi yok artık. D E kenarına M diyeyim. E C kenarına N diyeyim. Bu üçgenin alanını bulmak için bu iki kenara ihtiyacım var. Bakın mevcut üçgende, sarı üçgende sin x'i yazarsam sin x nedir? M bölü cot x'tir. Yani karşı bölü hipo. Hipo cot x olduğunu unutmayın. Aynı mantıkla cos x'i yazmak istersem arkadaşlar. Cos x'i yazmak istersem de komşu bölü hipo, yani n bölü cot x. Bakın e, şu m kenarı sin x çarpı cot x gelir buradan. Kotanjantta biliyorsun ki cos x bölü sin x'tir. Sin x'ler gidince m kenarı arkadaşlar cos x olarak geldi. Peki n'yi bulalım? Bakın buradan da n cos x çarpı cot x olur. Yine cot x yerine bakın arkadaşlar burada cos x bölü sin x yazarsak n kenarı da cos kare x bölü sin x gelir. Artık bakın ben bununla m'yi çarpacağım, ikiye böleceğim. Buranın alanını bulacağım. Gelin yazalım arkadaşlar. Mavinin alanını m çarpı n bölü iki, yani cos x çarpı cos kare x bölü sin x bölü iki. Bu mavinin alanı. Sarının alanı zaten kotanjant x bölü iki idi. Bakın bu ikiler gidecektir arkadaşlar. Kotanjant cos x bölü sin x biliyorsun ki. Yukarı çıkınca bu da ne olacak? İkiler gitti. Şuraya yazayım arkadaşlar. Bakın şöyle cos x çarpı cos kare x bölü sin x. Kotanjant da bu kotanjant demekti. Sin x bölü cos x olarak geldiğinde bakın şu cos x'ler gitti, sin x'ler gitti. Cevabımız da cos kare x kaldı. Bu da bence güzel bir soru arkadaşlar.
Geldik e, günün sorusuna. Bu da katlamayla alakalı. Biraz geometri var ki arkadaşlar. T M grubu öğrencilerin bu geometriden kaçma muhabbeti var. Trigonometride onların da bir şeyler yapması adına geometriyi tabii ki bilmeleri lazım. Şimdi burada sadece şunu bilmemiz yeterli. Bir katlama olduğunda arkadaşlar üst üste binen kenarlar ve açılar aynıdır. Şöyle ki bakın bu B kenarı katlanmış, şuraya bir yere gelmiş. Yani şöyle katlamış bu B kenarı buraya gelmiş, şekildeki görüntü oluşmuş. Bunun katlanmadan önceki halini çizmeye çalışalım arkadaşlar. Bakın katlanmadan önce bu şekildeymiş. Burası B'ymiş. Peki üst üste binen kenarlar ve açılar aynıdır derken şöyle. Bakın arkadaşlar bu kenarla bu kenar aynı. Şu iki açı aynı. Şu iki açı da aynı. Hatta şu kenarda şu kenara eşit olacak. Peki bize ne bilgisi verilmiş? Kosinüs B üssü A D. Yani şu açının arkadaşlar kosinüsü beş bölü on üç olarak verilmiş. Komşu bölü hipotenüs demek. Yani buraya beş, buraya da on üç yazıyorum arkadaşlar. Komşu bölü hipotenüs. Tabii ki de buraya beş, on iki, on üç üçgeninden on iki kaldı. E, dikkat edin, eğer burası on üç ise arkadaşlar burası da on üçtür. Şuraya bir birim kalır. Sonra neler yapabiliriz bakın. E, bize de ne sorulmuş bu arada? Tanjant B A E. B A E. Şurası arkadaşlar, bunu siyahla göstermeye çalışayım. Şöyle nerede siyah renk? Şöyle ya da mavi kalsın. Yakınlaştırayım. B A E. B A E. Yani arkadaşlar şuranın tanjantı soruluyor. Bunu unutmayın. Peki neler yapacağız? Şunu yapacağız. Bakın gençler, burası doksan ise şurası da doksandır. Katlama sonucunda oraya gitmişti. Sonrasında doksan, e, şu açıya x diyeyim, şu açıya y diyeyim. Bakın x ile y'nin toplamı doksan. doksan y şuraya x kalır. doksan x buraya y kalır. Şimdi arkadaşlar bakın bizim kosinüs x'imiz neydi buradan? Kosinüs x'imiz komşu bölü hipodan beş bölü on üçtü. O zaman burada da beş bölü on üç olması lazım. Nasıl yani? Bakın burada şu minik üçgende cos x'i yazın. bir bölü arkadaşlar bir bölü B üssü E gelecektir. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Biz e, şurayı bulacağız ya. Burayı bulacağımız için x açısından arkadaşlar şu sol taraftan artık bütün kenarlarını biliyoruz. Bu iki üçgen zaten birbirine benzer. E, biz şu kısmı bulacağımız için bence kotanjant x'i bulalım buradan. Kotanjant x nedir bakın. Pembe üçgenden kotanjant x. Komşu bölü karşıdan beş bölü on iki gelir. E burada da yine kotanjant x'in şu minik üçgende kotanjant x nedir? bir bölü C E'dir arkadaşlar. E o zaman nasıl olacak bu iş? İkisi de kotanjant x. O zaman bunlar birbirine eşit olacak. Bakın biz buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda C E'yi e, gençler ne bulacağız?
on iki bölü beş olarak bulacağız. Yani burası on iki bölü beş. Peki burası on iki bölü beş ise şuraya ne kaldı? E buraya da o zaman tamam beşti. beş eksi on iki bölü beş kaldı. Burası da ne olacaktır arkadaşlar? beş kere beş yirmi beş. yirmi beşten on iki çıktı. Bu kenar arkadaşlar şurası on üç bölü beş. E artık tanjant alfa neydi? Karşı bölü komşu. Şuraya alfa diyelim. Karşısı on üç bölü beş. Komşusu on üç. Bakın on üç bölü beş aynen kalır. Bu aşağıdaki on üç bir bölü on üç olarak gittiğinde cevabımız bir bölü beş olarak gelecek. Umarım açıklayıcı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar.